Hyundai'nin yeni nesil aracı i X otuz beşin keskin çizgilerle hatları belirginleştirilmiş. Arkaya doğru eğimli tavanı ve yüksek omuz çizgisi iddialı bir tasarım ortaya koyuyor. Sportif tasarım için arkaya doğru daralan camlar aracın içinin karanlık olmasına sebep olsa da üst donanımda sunulan panoramik cam tavan sayesinde aydınlık bir kabin elde ediliyor. i X otuz beşin kompakt boyutları tıpkı rakiplerinde olduğu gibi ona şehirde kıvraklık sunuyor. Aracın içine geçildiğinde tıpkı dışındaki gibi güçlü ve iddialı çizgilerle karşılaşıyoruz. Birçok kontrol tuşunu bu araçta tanıyoruz aslında. Ele iyi oturan direksiyon üzerinde müzik sistemi, telefon ve cruise kontrolü yönetmek mümkün. Direksiyon üzerindeki alüminyum görünümlü kaplama ön konsolla bütünlük sağlıyor. Sportif görünümlü göstergeler rahat okunuyor. Anahtarsız giriş fonksiyonu sayesinde zahmetsizce aracın içine girdiğinizde motoru çalıştırmak için start-stop tuşuna basmanız yeterli. Sevgili seyirciler, bu haftaki test araçlarımızdan bir tanesi i X otuz beş. Aracın, e, en beğendiğim yönlerinden bir tanesi öncelikle ön görünüşü ve anahtarsız giriş sistemi. Evet, aracın yanına gelelim. Gördüğünüz gibi araç kilitli. Ancak bu siyah noktaya dokunduğunuzda kapılar tamamen açılıyor. Bunu da nasıl yapıyoruz? Tabii ki cebimizde olan işte bu anahtarla. Anahtarımızı hiç çıkarmamıza gerek yok eğer elimizde paketler varsa. Aracımıza oturduk. Daha sonra tek yapmamız gereken buradaki start stop tuşuna basmak ve araç çalışıyor. İç donanımına baktığımızda oldukça zengin bir donanım var. Ee, onları da birazdan tek tek anlatacağım. Ancak tek sevmediğim yönü i X otuz beşin, camı açalım. Buradan gösterelim. O da kapının kapanması. Bu kapının daha tok kapanmasını beklerdim. Sanki biraz zayıf kalmış gibi. Ama onun dışında aracın içine oturduğunuzda sizi bütün düğmeler ergonomik bir şekilde bekliyor ve birçok fonksiyon var. Bunları da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Özellikle cam düğmeleri çok iyi yerleştirilmiş. Onun dışında, e, ekranda önüne baktığınızda yol bilgisayarını görebiliyorsunuz. Bununla ilgili eksi bir nokta da şuradaki, evet işte ben de bulamadım, trip yazan düğme. Yolculuk sırasında bunu bulup basarak ekrandaki bilgileri değiştirmek biraz zor oluyor. Belki de biraz dikkatinizi dağıtabilir. O yüzden yolculuk sırasında bu düğmeyle oynamamanızda fayda var.
Orta konsola baktığınızda yine burada da zengin bir donanım sizi bekliyor. Hemen alt tarafta A U X, iPod ve U S B girişleri var. Bu da size, e, müzik ve konfor anlamında, e, zengin bir donanım olduğunu gösteriyor. Isıtmalı koltuklarda cabası i X otuz beşte.
Anahtarı cebinde fazlalık olarak görenler içinse orta kol dayamanın içinde anahtara özel bir yuva yapılmış. Aracın içindeki plastik malzemenin sertliği dikkat çekiyor. Dokunma hissini azaltan bu durum yolda giderken sert bir otomobilin içerisinde olduğunuz izlenimini uyandırıyor. i X otuz beşin süspansiyon sertliği orta sertten daha çok yumuşak ayarlara yakın bir araç. Güçlü ve ekonomik motoruyla da dikkat çekmeyi başaran i X otuz beş, iki litrelik turbo dizel motoruyla dört bin devir dakikada yüz seksen dört beygir güç üretiyor. Motor biraz gürültülü çalışsa da ısındıkça sesi azalıyor. altı kademeli otomatik şanzımana sahip olan i X otuz beşte manuel olarak da vites geçişleri yapmak mümkün. Torsen diferansiyel yerine tamamen elektronik aktarma sistemi kullanılan i X otuz beş normal sürüş koşullarında önden çekişli olarak ilerliyor. Saatte kırk kilometre hızın altında ise yol koşullarına göre sistem dört tekerlekten çekişe otomatik olarak geçiyor. Ama sürücü istediğinde direksiyonun solundaki lock tuşuna basıp dört tekerlekten çekişe geçebiliyor. Yüksek süratlerde sistem otomatik olarak gücü dört tekerleğe aktarmaya karar veriyor. Koltuklar yatırıldığında bin dört yüz otuz altı litreye çıkan beş yüz doksan bir litrelik bagaj hacmi sınıfının en iyilerinden. Arka koltuk ısıtması bu sınıfta tek. i X otuz beş ülkemizde tek motor ve şanzıman kombinasyonuyla satılıyor. Bu da i X otuz beşe ulaşmak için istenilen baz fiyatın yüksek seviyede olması anlamına geliyor. seksen bir bin liradan başlayan fiyatlarla satışa sunuluyor. Düşük kullanım maliyeti ve uzun garanti süresi en büyük artılarından biri.